Sevgili masalsever dostlarım, masallar alemine doğru yola çıkıyoruz. Masallarla ruhunuzu dinlendirerek huzurlu uykulara dalmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir Perinin Masalları ile keyifli dinlemeler. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynar iken eski hamam içinde, bir serçe kanadını kırk katıra yüklettim. Ne az gittim ne uz gittim, Kaf Dağı'na ilettim. Bir nefesle erittim dağların karını, dikilmedik ağacını, orada yedim narını. Eğilmedik iplikle ne çulhalar dokudum. Elif dedim, be dedim, dağı taşı okudum. Bir sinek bir kartalı sallayıp vurdu yere. Yalan değil gerçektir, yer yarıldı birdenbire. Fazla uzatmayalım efendim. Masalımıza başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. İki erkek kardeş bir arada yaşarmış. Anneleri ve babaları ölünce bu iki kardeş tüm mallarını aralarında bölüşmüş. Büyük kardeş bir dükkan açmış ama küçük kardeş biraz kuş beyinliymiş. Parayı har vurup harman savurmuş. Yemiş içmiş, gezip tozmuş ve sonunda hiç parası kalmamış. Abisine giderek ona biraz borç para vermesi için yalvarmış. Aldığı borcu da aynı şekilde harcadıktan sonra yeniden abisine gitmiş. Bu şekilde yaşayıp gitmiş bir süre. Abisi sonunda bu israftan bıkıp usanmış. Kardeşinden kurtuluş olmadığını anlayınca da malını, mülkünü satıp başka bir diyara gitmek üzere gemiye binmiş. Ancak küçük kardeş abisinin niyetini sezmiş ve gemi kalkmadan güverteye sızarak herkesten gizlenmeyi başarmış. Abi de kardeşinin bu yolculuktan haberi olursa onu takip edeceğinden şüphelendiği için güvertede pek görünmemeye çalışmış. Ancak geminin yelken açmasından hemen sonra iki kardeş karşı karşıya gelmemişler mi?
Büyük kardeş biraz öfkelenmiş ama ne fayda? Gemi Mısır'a varana kadar durmayacakmış. Mısır'a vardıklarında abi kardeşine, "Sen burada bekle. Ben gidip iki katır getireyim. Yola onlarla devam ederiz," demiş. Küçük kardeş denizin kıyısına oturup abisini beklemeye başlamış. Ama beyhude bir bekleyişmiş bu. Ne gelen olmuş ne giden. Kalkıp abimi arasam iyi olacak diye düşünen küçük kardeş bir kez daha abisinin peşine düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Altı ay bir güz gitmiş. Dönüp bir bakmış ki ancak bir arpa boyu yol gitmemiş mi? Bir kez daha kalkıp koyulmuş yola. Altı ay hiç durmadan yürümüş. Menekşeleri toplaya toplaya bir dağın eteğine varmış. Orada birbirleriyle kavga eden üç gençle karşılaşmış. Yanlarına varıp neden tartıştıklarını sormuş. En küçükleri, "Biz bir babanın evlatlarıyız," diye açıklamış. "Babamız kısa süre önce öldü. Bize de miras olarak bir sarık, bir kamçı ve bir halı bıraktı. Sarığı başına geçiren fanilere görünmez olur. Halının üzerine uzanıp kamçıyla ona vuran da kuşlar gibi uzaklara süzülür. Biz de sarık kimin, kamçı kimin, halı kimin karar vermediğimizden böyle kavga ediyoruz." Sonra hep bir ağızdan, "Üçü tek birimizin de olmalı," diye haykırmışlar. "En büyüğümüz benim, hepsi benim," demiş biri. Diğeri ise, "Hayır, onlar benim hakkım, çünkü ben ortanca çocuğum," demiş. Üçüncüsü ise, "En küçük ben olduğuma göre hepsi benim," diye haykırmış. Sözleri yumruklar takip etmiş. Öyle hızlılarmış ki bizim küçük kardeş onları zor ayırmış. "Bu işi böyle halledemezsiniz," demiş. "Size ne yapacağınızı söyleyelim. Elimdeki şu ağaç parçasından bir ok yapıp fırlatacağım. Hepiniz onun ardından koşacaksınız. Oku ilk kim bana getirirse üç eşya da onun olacak."
Oku tutup fırlatmış. Üç kardeş de apar topar peşine düşmüşler. Bizimki de sarığı kafasına geçirmiş, halıya yerleşmiş, kırbacı şaklatmış ve "Beni abimin yanına götür" diye haykırmış. Göz açıp kapayana kadar büyük bir şehrin kapısında bulmuş kendini. Şehre adım atar atmaz da padişahın ulağına denk gelmiş. Ulak şehir halkına sultanın kızının her gece saraydan kaybolduğunu duyuruyormuş. Ona ne olduğunu her kim bulursa hem prensesle evlenecek hem de krallığın yarısına sahip olacakmış. "Ben sırrı çözerim" diye bağırmış bizim küçük kardeş. "Beni padişaha götürün. Çözemezsem başımı vursun, kellemi gövdemden ayırsın." Böylece bizim oğlanı saraya götürmüşler. Genç adam bir gözü açık, bütün gece sultanın kızını izleyip neler olduğunu anlamaya çalışmış. Genç kız ise adamın uykuya dalmasını bekliyormuş. Oğlanın uyuduğuna emin olunca topuğuna bir iğne batırarak oğlan uyanmasın diye odadaki mumu yanına almış ve yan kapıdan dışarı çıkmış. Genç adam sarığı kaşla göz arasında kafasına geçirip aynı kapıdan dışarı çıkmış. Çıkar çıkmaz da başında altın bir kalkanla dikilen kara bir ifrit görmüş. Sultanın kızı kalkanın üzerinde oturmaktaymış ve hareket etmek üzerelermiş. Delikanlı onları kendi başına yakalayabileceğini düşünecek kadar ahmak değilmiş. O da kalkanın üzerine atlayıvermiş. Neredeyse hepsi birden yere devrileceklermiş. İfrit birden afallayarak sultanın kızına ne yaptığını sormuş. Düşlerine ramak kaldığını söylemiş. "Kıpırdamadım bile" demiş kız. "Beni nasıl koyduysan öyle duruyorum burada." Kara ifrit birkaç adım attıktan sonra kalkanın alışılmadığı kadar ağır olduğunu fark etmiş. Tabii genç adamın sarığı onu görünmez kıldığından ifrit kıza dönüp "Sultanım, bugün o kadar ağırsınız ki neredeyse altınızda ezileceğim" demiş. "Bugün çok tuhafsın Lala" diye yanıtlamış kız. "Dünkünden ne daha ağırım ne de daha hafif."
Kara ifrit başını sallayarak yeniden yola koyulmuş. Muazzam güzellikte bir bahçeye denk gelene kadar yürümüşler. Öyle bir bahçeymiş ki bu. Ağaçlarının hepsi gümüşten ve elmaslardanmış. Genç adam bir ağacın dalını kırıp cebine koyuvermiş. Ağaçlar o anda iç çekip ağlayarak, "Burada bizim canımızı yakacak bir insanoğlu var. Burada canımızı yakan bir insanoğlu var," demeye başlamışlar. İfritle genç kız birbirlerine bakmışlar. Sultanın kızı, "Bugün beni gözlemesi için bir genç gönderdiler," demiş. "Belki de ruhu bizi takip ediyordur." Böylece yollarına devam etmişler ve başka bir bahçeye varmışlar. Bu bahçedeki ağaçlarda altın ve değerli taşlar parlamaktaymış. Genç adam burada da bir ağaçtan bir dal koparıp cebine koyuvermiş. O an yer gök sarsılmaya başlamış ve ağaçlar, "Burada canımızı yakan bir insanoğlu var. Burada canımızı yakan bir insanoğlu var," diye hışırdamaya başlamış. Sultanın kızı da genç adam da korkularından düşeceklermiş neredeyse. İfrit bile ne yapacağını bilememiş. Az sonra bir köprüye gelmişler. Köprünün ötesinde bir peri sarayı uzanmaktaymış. Bir köle ordusu ellerini önlerinde kavuşturmuş. Başlarını alınları neredeyse yere değecek kadar eğmiş. Prensesi bekliyormuş. Sultanın kızı İfrit'in tepesinden inince bizim genç de atlayıvermiş. Prensese elmaslarla ve değerli taşlarla süslü bir çift terlik getirmişler. Genç adam terliklerin tekini kaptığı gibi cebine atmış. Prenses terliklerden birini giymiş ama diğer tekini bulamamış. Yeni bir çift terlik getirmişler ama onun da teki kaybolmuş. Prenses öyle bir sinirlenmiş ki terlikleri giymeden saraya gitmiş. Genç adam da başında sarığı, elinde halısıyla kamçısı onu takip etmiş. Nereye gitse gölgesi gibi peşindeymiş. Prensesin peşinden bir odaya girmiş ki bir dudağı yerde, bir dudağı gökte kara bir periyle karşılaşmış.
Peri genç kıza öfkeyle neden bu kadar geciktiğini sormuş. Prenses ona yeni gelen genç adamdan ve yolda başına gelenlerden bahsetmiş. Ama peri tüm bunların kuruntu olduğunu, artık endişelenmemesi gerektiğini söyleyerek onu sakinleştirmiş. Peri genç kızla birlikte oturur oturmaz bir köleye şerbet getirmesini söylemiş. Siyahi bir köle elmas bir kap içinde hoş bir içecek getirmiş. Ama sultanın kızı tam bardağa uzanırken görünmez genç, kölenin eline vurarak bardağı düşürüp parçalanmasına sebep olmuş. Tabii kırık bardağın bir parçasını da cebine atıvermiş. Peri, şşt şşt diye sakinleştirmiş onu. Diğer kölelere yiyecek bir şeyler getirmelerini emretmiş. Köleler üzeri envai çeşit yiyeceklerle dolu küçük bir masa getirmiş. Beraberce yemeye başlamışlar. Bunca zamandır acıkmış olan genç adam da sofraya oturmuş ve yiyecekler iki kişi yerine üç kişi yendiği için hızla yok olmaya başlamış. Siyah peri de endişelenmeye başlamış. Çünkü yalnız yiyecekler değil, çatal ve kaşıklar da tek tek kaybolmaya başlamış. Sultanın kızına eve dönmesinin iyi olacağını söylemiş. Kara peri kızı öpmek istemiş ama genç kız adam aralarına girerek onları ayırmış. Biri sağa, biri sola düşmüş. İkisi de bembeyaz kesilmiş. Lala ile kalkanını çağırmışlar. Genç kız kalkana kurulmuş ve yola koyulmuşlar. Bizim genç adamsa duvardan bir kılıç kaptığı gibi siyah perinin başını gövdesinden ayırıvermiş. Perinin başı omuzlarından düşer düşmez gökyüzü öyle bir gürlemiş, yeryüzü öyle bir inlemiş ki kudretli mi kudretli bir ses, "Eyvahlar olsun! Bir insanoğlu kralımızı öldürdü!" diye haykırmış. Genç adam öyle bir korkmuş ki elini ayağını nereye koyacağını bilememiş.
Hemen halısına uzanmış, üzerine kurulmuş ve kamçısını şaklatmış. Sultanın kızı saraya döndüğünde genç adamı odasında horlarken bulmuş. "Seni sefil dazlak!" diye haykırmış gaddarca genç kız. "Senin yüzünden berbat bir gece geçirdim. Senin başına daha beteri gelsin." Sonra bir iğne çıkarıp genç adamın topuğuna batırmış. Adam hiç kıpırdamayınca genç kız da onun uyuduğunu düşünmüş. Kendi de gidip yatmış. Ertesi sabah uyandığında genç adama ölmeye hazır olmasını, son saatlerini yaşadığını söylemiş. "Hayır," diye cevaplamış genç adam. "Sana hesap vermem. Gel beraber padişahın karşısına çıkalım." Beraberce kızın babasının karşısına çıkmışlar. Ama genç adam gece olanları ancak tüm şehrin karşısında anlatacağını söylemiş. Belki böylece abimi de bulurum diye düşünüyormuş. Bunun üzerine tellallar şehre dağılıp herkesi bir araya toplamış. Genç adam padişah ile sultanın yanındaki yüksek bir platforma çıkıp İfrit'in kalkanından peri kralına kadar her şeyi anlatmış. "Hayır, ona inanmayın padişahım ve babacığım yalan söylüyor," diye kekelemiş prenses. Genç adam bunun üzerine cebinden elmas bir dal, değerli taşlarla dolu bir dal, altın bir terlik, değerli kaşık ve çatalları çıkarmış. Sonra tam siyah periyi nasıl öldürdüğünü anlatırken kalabalığın içinde uzun zamandır aradığı abisini görmüş. O andan sonra ne kimseyi görmüş ne kimseyi duymuş. Platformdan atladığı gibi kalabalığı yararak abisine doğru ilerlemiş. Abi kendi hikayelerini anlatmaya başlamış. Küçük kardeş de bu sırada padişaha kızını ve krallığın yarısını abisine vermesi için yalvarıyormuş. O sihirli sarığı, sihirli kamçısı ve sihirli halısıyla hayatının sonuna dek mutlu yaşayabilirmiş. Tek isteği abisinin yakınlarında olmakmış.
Sultanın kızı ise en çok peri kralının ölümüne sevinmiş. Çünkü bu peri zamanında kızı odasından zorla kaçırarak gücüyle etkisi altına almış ve kız ondan bir türlü kurtulamıyormuş. O mutlulukla genç adamın abisiyle evlenmeyi kabul etmiş. Daha sonra büyük bir ziyafet hazırlamışlar ve kırk gün kırk gece eğlenmişler. Ben de var idim o ziyafette. Aşçıdan o kadar çok pilav istemiştim ki elime vurmuştu sonunda. O gün bugün acımaktadır hala.